Yukarıda gösterilen denkleşmiş tepkimede X ile gösterilen yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Şimdi arkadaşlar tepkimenin denkleştirilmiş olduğunu bize söylemiş. Bakın üç mol bakır var girenlerde, üç mol bakır ürünlerde. Yine üç çarpı ikiden altı mol azot var burada. iki de buradan geliyor, sekiz mol azot. Şimdi girenlere baktığım zaman azot hiç yok ve bana sekiz mol lazım. O zaman X'in içerisinde demek ki bir mol azot olacak ki katsayısı sekize çarptığımda sekiz mol azot gelebilsin. Oksijeni saydığım zaman üç çarpı iki çarpı üç yapacağız arkadaşlar. Yani on sekiz mol oksijen var. iki de buradan geliyor yirmi. dört de buradan geliyor yirmi dört. O zaman yirmi dört mol de bu girenlerde olması gerekiyor. yirmi dört mol için de üç mol oksijen yazacağım ki sekiz çarpı üçten yirmi dört e, oksijen gelmiş olsun. Şimdi geriye kim kaldı arkadaşlar? Bakın hidrojen kaldı. sekiz mol hidrojen var ürünlerde, girenlerde yok. O zaman demek ki bir mol de X'in içerisine yazacağım ki bir çarpı sekizden sekiz mol hidrojen gelsin. O zaman X bileşiğimiz H N O üç gelmiş oluyor. Yani cevabımız D seçeneği gelir. Tepkimesi en küçük tam sayılar ile denkleştirildiğinde K C L O üçün katsayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar potasyum ve klor her iki bileşiğin içerisinde de burada var. O yüzden burada tek ne var? Oksijenler. O zaman oksijenler üzerinden bu tepkimeyi denkleştirirsek daha kısa ve kolay olmuş olur. Bakın burada dört oksijen, burada üç oksijen var. O zaman ben buraya dört katsayısı yazacağım ki on iki oksijen gelsin. Ürünlere de üç katsayısı yazacağım ki on iki oksijen gelsin. Zaten bu oksijenleri buradan eşitlemek zorundayım. Başka bir yerde oksijen yok. Ama bakın potasyum ve klor mesela hem burada hem burada var. İki ayrı bileşik de var. O yüzden onları sona bıraktım. Şimdi burası üç potasyum var arkadaşlar. Burada ise dört potasyum var. O zaman buradan bir potasyum gelecek. Yine dört klor var, üç klor var. O zaman bir klor da buradan gelmiş oldu. Bu durumda tepkimemiz denkleşmiş oldu. Şimdi bize K C L O üçün katsayısını soruyor. Onu da dört olarak bulduk. Bu durumda cevabımız D seçeneği gelir. Yukarıda verilen tepkimelerin hangileri denkleştirildiğinde girenlerin ve ürünlerin katsayıları toplamı eşittir? Şimdi arkadaşlar burada bir mol karbon var, bir mol karbon var. Burada iki mol kükürt var. Burada da iki mol kükürt olabilmesi için iki katsayısını yazıyorum. Ürünlerde iki, dört de buradan altı mol oksijen var. O zaman buraya da üç yazıyorum. Ve burası girenler dört mol, ürünler üç mol. O yüzden birbirlerine eşit değiller. İkinci tepkimeye baktığımda bir mol karbona bir mol karbon var. Denk. Girenlerde dört mol hidrojen var. Ürünlerde de dört mol olabilsin diye iki katsayısı yazıyorum. iki oksijen, iki de buradan dört mol oksijen ürünlerde. Burada da dört mol olabilsin diye iki katsayısını yazıyorum. Şimdi buranın girenlerinin katsayıları toplamı üç, buranın da ürünlerin katsayılarının toplamı üç. İki tarafta üç olduğu için birbirlerine eşit gelmiş oldular.
Girenlerde üç mol karbon var, ürünlerde üç mol karbon oldu. Girenlerde sekiz mol hidrojen var, ürünlerde sekiz mol hidrojen yazdık. Bakın üç, iki daha altı, dört de buradan on mol oksijen. O zaman buranın da on mol olabilmesi için beş katsayısını yazıyorum. Bu durumda girenler altı mol, ürünler yedi mol oldu. Burası da eşit gelmedi. Bize eşit olanı sorduğu için cevabımız yalnız iki ile B seçeneği gelir. Tepkimesinde magnezyum atomu yerine aşağıdaki elementlerden hangisi yazılırsa denklemdeki katsayılar değişmez demiş. Arkadaşlar magnezyum artı iki değerlikli bir metal olduğu için yine katsayıların değişmemesi için artı iki değerlikli bir metal yazmanız gerekir. Alüminyum artı üç değerlikli, o yüzden H ikinin katsayısı üç bölü iki olur. Yine sodyum artı bir değerlikli olduğu için H ikinin katsayısı bir bölü iki olur. Bakın bunu direkt nasıl söylüyoruz? Metalin değerliğinin yarısı H ikinin katsayısı olarak yazılır. Yani burası artı iki olduğu için H ikinin katsayısı birdir. Bu yüzden eğer alüminyumun yazarsanız H ikinin katsayısı üç bölü iki olur. Yani yarısı kadar. Bu yüzden arkadaşlar katsayılar değişmesin diye artı iki değerlikli bir metal yazmanız gerekir. Potasyum artı bir değerliklidir, kalsiyum artı iki değerliklidir ve lityum artı bir değerliklidir. Bu yüzden artı iki olanı seçmemiz gerekiyor. Bu yüzden de artı iki değerlik ile cevabımız D seçeneği gelir. Aşağıdaki kimyasal tepkimelerden hangisinin denkleştirilmesi yapılmamıştır? Şimdi burada arkadaşlar bir mol sodyum var hem girenler hem ürünlerde. Yine girenlerde ve ürünlerde birer mol klor var. Girenlerde bakın iki mol hidrojen var, ürünlerde iki mol hidrojen var ve yine oksijenler eşit. Yani denktir. iki mol azot var, bakın iki mol azot var. iki mol oksijen, iki mol oksijen. O yüzden denkleştirilmiş. iki mol alüminyum var. Burada yine iki mol alüminyum, üç mol kalsiyum, üç mol kalsiyum ve üç mol kükürt, üç mol kükürt var. Yani tepkime denktir. iki mol azota karşılık iki mol azotumuz var. altı mol hidrojene karşılık altı mol, mol hidrojenimiz var. Bu da denkleştirilmiş. H iki S O dört ve alüminyum hidroksite baktığımız zaman arkadaşlar bakın burada iki mol alüminyum var, burada bir mol. Yani tepkime denk değil. O yüzden buraya iki yazmalıydım. Yine e, S O dörde baktığımızda şuraya üç yazmalıydı. üç mol kükürt olabilmesi için. Yani tepkime denk değil. O yüzden cevabımız E seçeneği gelir. Denkleştirilmiş bir kimyasal tepkimede yukarıdakilerden hangileri her zaman korunur? Atom sayısı her zaman korunur arkadaşlar. Zaten denkleştirme işlemini atom sayısına göre yapıyoruz. Molekülün sayısı her zaman korunmak zorunda değil. Değişkenlik gösterilebilir. Yine kütle arkadaşlar kimyasal tepkimelerde her zaman korunmak zorundadır. Bu yüzden cevabımız bir ve üç ile C seçeneği gelir.
Yukarıda verilen tepkime denkleştirilmiştir. Buna göre X yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Bakın bir mol bakır var. O zaman burada bir mol bakır olması gerekiyor. X'in yerinde bakır yazdık. dört mol hidrojen var arkadaşlar. dört mol hidrojen var ürünlerde. Tepkime bu hidrojen anlamında denk. Kükürt için baktığımda girenlerde iki mol kükürt var. Burada ise bir mol kükürt var. Demek ki diğer mol buranın içerisinde. Çünkü size tepkimenin denkleştirilmiş olduğunu söylemiş. Yani burada S O ikinin başına iki katsayısı yazmayacaksınız. Zaten onun bir olması gerekiyor. Şimdi oksijene baktığımda girenlerde sekiz mol oksijen var. Ürünlerde ise iki, iki, dört. O zaman geriye kalan dört oksijen X'in içerisindedir. Toplam sekiz olabilmesi için. Bu durumda bizim X bileşimiz C U S O dört yani bakır iki sülfat olur. Cevabımız C seçeneği gelir. Yukarıda verilen tepkime denkleştirilmiştir. Buna göre X yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Bakın bize denkleştirilmiş olduğunu söylüyor. Ekstra sayı yazmayacağız. Sadece X'i bulacağız. Burada dört mol azot var girenlerde, ürünlerde yok. O zaman X'in içerisinde azot olacak. Başındaki katsayı dört olduğu için dört azot gelmiş oluyor zaten. dört çarpı üçten on iki hidrojen girenlerde, altı çarpı ikiden on iki hidrojen ürünlerde denk. beş çarpı ikiden on oksijenimiz var. Burada ise altı. O zaman geriye kalan dört oksijen buradan gelecek. Katsayısı dört olduğu için bileşiğin içerisine bir mol oksijen yazıyorum. Demek ki X bileşiğimiz N O. E, azot monoksit. Bu durumda X yerine gelen bileşiği sorduğu için cevabımız A seçeneği gelir. Yukarıdaki tepkimenin küçük katsayıları ile denkleştirildiğinde N O ikinin katsayısı kaç olur demiş. Bakın arkadaşlar ürünlerde iki mol e, azot var, girenlerde bir mol var. Şimdi azot burada iki ayrı bileşiğin içerisinde olduğu için ürünlerde azotu sona bırakalım. Şimdi oksijene ve hidrojene bakalım arkadaşlar. Hidrojen burada sadece e, H N O üçün içerisinde ve bir mol. Burada ise sadece suyun içerisinde ve iki mol. O zaman ben burada H N O üçün katsayısının iki olması gerektiğini söylüyorum. Çünkü başka bir yerde yok. O yüzden iki hidrojen olacak. Oksijene gelirsek arkadaşlar burası bir, burası da iki, üç oksijen var. Buradaysa altı, yedi oksijen var. yedi olabilmesi için o zaman buranın katsayısını üç yapıyorum ki oksijen sayısı yedi olsun, eşitlensin. Azotu kontrol edersek eğer üç mol azot var. Burada da iki, bir daha üç mol azot var. Bu şekilde tepkimemiz denkleşmiş oldu. Bu durumda N O ikinin katsayısı üç gelir. Cevabımız C seçeneğidir. C üç H sekiz ile O iki tepkimeye sokulduğunda denkleştirilmiş tepkimede katsayılar toplamı kaçtır demiş. Arkadaşlar organik bir bileşik, yani içerisinde karbon ve hidrojen içeren bir bileşik. Yandığı zaman daima karbondioksit ve su açığa çıkarır. Çünkü içerisinde karbon ve hidrojen olduğu için bunlar karbondioksit ve suya dönüşmüş oluyor. Şimdi bunların e, tepkimeyi denkleştirirsek eğer karbonuna bakalım arkadaşlar.
Girenlerde karbondan elimizde üç mol var. O zaman ürünlerde de üç mol olmasını istediğimiz için C O ikinin katsayısını üç yazıyoruz. sekiz mol hidrojen girenlerde, sekiz mol hidrojen de bu şekilde ürünlerde olmuş oluyor. Oksijene gelirsem altı, dört de buradan on oksijen. on oksijen olabilmesi için buraya da beş katsayısı yazıyorum ki şöyle on gelsin. Ve bize tepkimedeki katsayıların toplamını soruyor. Bakın şurada katsayılar toplamı altı. Burası ise yedi. O zaman bunları topladığım zaman on üç gelir. Cevabımız E seçeneğidir. Yukarıdaki tepkime denkleştirildiğinde en büyük katsayıya sahip madde hangisidir demiş. Girenlerde iki mol bakır var arkadaşlar. O zaman buraya da iki katsayısını yazıyorum. Yine girenlerde bir mol kükürt var. Ürünlerde bir mol kükürt var. Eşit. Şimdi oksijene gelirsek eğer, e, öncesinde hidrojeni kontrol edelim. Bakın iki mol hidrojen ürünlerde, iki mol hidrojen girenlerde. Şimdi en son oksijene bakarsak eğer arkadaşlar dört mol oksijen ürünlerde. Şimdi bu dört molün bir tanesi burada olduğuna göre, göre üç tanesi O ikiden gelecek. O zaman buranın katsayısı üç bölü iki olmuş olur. Şimdi en büyük katsayıya sahip maddeyi soruyor bize arkadaşlar. En büyük katsayı da burada kimdir? Bakın bir, üç bölü iki, bir, iki, bir. En büyük katsayı iki yani bakır. Bu yüzden cevabımız D seçeneği gelir. Sodyum, magnezyum ve alüminyum atomlarının hidroklorik asit ile tepkimesinde atomların katsayıları bir alınırsa açığa çıkan H ikinin katsayılarının büyükten küçüğe sıralaması nasıldır demiş. Arkadaşlar bakın sodyum on bir olduğu için bir A grubundadır, yani artı bir değerliklidir. Magnezyum on iki olduğu için iki A grubundadır, yani artı iki değerliklidir. Alüminyum ise on üç yani üç A grubunda, bu yüzden alüminyum da artı üç değerlikli bir metaldir. Metaller, aktif metaller asitlerle tepkimeye girdikleri zaman H iki gazı açığa çıkarırlar. Ve arkadaşlar metalin değerliğinin yarısı kadar gaz açığa çıkarır. Yani burada sodyumun değerliği bir olduğu için açığa çıkardığı H iki gazının katsayısı bir bölü ikidir. Yani yarısı kadardır. Bakın magnezyumun değerliği artı iki olduğu için yarısı kadar yani bir kadar H iki açığa çıkarır. Alüminyum ise artı üç olduğu için o da yarısı kadar yani üç bölü iki H iki açığa çıkarır. Bu yüzden arkadaşlar diğer direkt değerliklerine bakarak büyükten küçüğe sıralama yapabiliriz. Şimdi büyükten küçüğe sorduğu için bakın en büyük bir buçuk mol ile alüminyumdan gelir. Sonra bir mol ile magnezyumdan gelir. Sonra da yarım mol ile sodyumdan gelir. Yani alüminyum, magnezyum, sodyum olacak. Cevabımız E seçeneği gelir.